CRS-12 yani CRS-12 NASA için düzenlediği 12.
SpaceX'in
kargo ikmal görevidir. Ve 14 Ağustos 2017'de Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılmıştı. Bakın burada çatlakları görüyorsunuz. Görevden döndükten sonraki oluşan çatlaklar. Görevde Falcon 9 roketi ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na yani ISS'e yaklaşık 2900 kilogramlık kargo taşınmıştı. Bu kargo bilimsel deneyler, yiyecek, içecek gibi temel ihtiyaçları içermektedir. CRS-12 yani bu görev ilk nesil Dragon kapsülünün son görevidir. Bu görevden sonra Dragon 2 modeli kullanmaya başlandı. Dragon kapsülü ISS'e kargo teslim ettikten sonra bilimsel deney sonuçlarını ve çeşitli materyalleri dünyaya getirdi. Görevde kullanılan Falcon 9 roketin ilk aşaması başarılı bir iniş gerçekleştirerek SpaceX'in yeniden kullanılabilir roket teknolojisini geliştirmeye yönelik bir adım olmuştu arkadaşlar. Bakın burası Kennedy Space Center. Gördüğünüz gibi.